Cenab-ı Allah seni yaratıyor. Seni yaratırken de senin içindeki hasletler neyse o hasletleri sana ölmeden önce bildiriyor. Bu hasletlere sen şirk koşmayasın diye de Allah'ın merhameti galebeye çalarak böylece bizleri kendisine ram ediyor. Demek ki burada bir insanın kendisini bilmesi, Allah'ı bilmesi gerekiyor. Allah'ı bilmesi de kendisini bilmesi demektir. O halde bir insan kendini bilmez, Rabbini bilemez ise bu okuduğu şeylerin hiçbiri kendisine fayda vermez. Kesin kes öyledir. Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri bilmek istersen seni can içinde ara canı diyor. Kafa saçlarından tut tırnağına kadar can var. Bu canı o canana vermek gerekiyor. O halde bilmek istersen canı canana vereceksin. Burada iki tane can görünüyor. Bir tanesi sendeki görünen bu can, bir tanesi de Allah'ın sana vermiş olduğu yürek, kalp. İşte buradan orayı bulup orayı arayacaksın. Orada kim var? Onu bulursan bu can oraya tabi olmuş oluyor. O zaman et tırnaktan ayrılmadığı gibi de can da canandan ayrılmıyor. İşte bu şekilde sevgiliye hitap ediyor. Hacı Bayram-ı Veli Sultanımız o sevgili Allah'tır. Can içinde o cananı ara. O canı bulduğunda onu da teslim et. Hak Teala Hazretleri daime suretle sende mevcut. Allahu Teala Hazretleri senin şah damarından sana daha yakın. Demek ki şah damarından daha yakın olan Allah'ı bulacaksın. O halde onu telef etmek lazım. Onu telef ettin mi o zaman aradığını buldun. O da seni yaradan, onu bulmuş oluyorsun. Senden sana daha yakın olanı. Efel meselesine gelince Cenab-ı Zülcelal Hazretlerinin bir nurudur. Kim o nura mustahak olduysa odur. Cenab-ı Allah'ı bilen gören o nura mustahak olur. Onun içinde tevhid-i efalin sırları, tevhid-i sıfatın sırları tamamen oradan görünecek. Oradan görünen kim? Oradan görünen o. Sonradan yaratılmış olan vücudumuzu ayakta tutan vücudumuzun kuvveti gücü ondadır. O kuvvet ve güç sahibi olan Yaradan'a teslim olmamız lazım. Ve bu teslimiyetten sonra Cenab-ı Allah orada aşk perdesini açarak oradan bakanın, baktıranın ne olduğunu meydana çıkarmış oluyor. Cenab-ı Hak işte ben buradayım diyor. Peki buradayım diyor ama siz neredesiniz? Hadi o buradayım diyor. Peki o zaman siz neredesiniz?
Görünenler onun sıfatlarıdır. Şimdi şurada görünenler sıfatlardır. İşte bu sıfatlar Cenab-ı Allah'ın sizlere vermiş olduğu hibe diyelim. Biz onlara tabi gene olacak, sizden bunlar sizlere bir emanettir. Bu emanetleri de verdikten sonra bu sıfatlardan kulak, göz sıfatı ne yapıyor? Görüyor, işitiyor. Biraz önce efaldan bahsettik. Efal Allahu Teala Hazretlerinin nurundan başka bir şey değildir dedik. Fiillerde tecelli etmiş Allahu Teala'nın Hazretlerinin nuru sizlere de tamamen açık açık görünüyor. Doğrudan doğruya Cenab-ı Allah'a karşı güzel bir şekilde saygı ve sevgi ile onu görür. Gördüğüne secde eder. Dolayısıyla mübarek olan Allah sizin kendi mazharı üzerinden sizlerden konuşan, tutan, gören kendi oluyor. Bu tecelli bütün yaratılmışların hepsinde var ama insanlarda daha çoktur. Dolayısıyla Allahu Teala Hazretlerinin kendinde olan zuhuratı insanlara vermiş olduğunu görüyoruz. Onun için senin bakışınla küçücük bir çocuğun bakışı birdir. O çocukta da aynı şey var ama çocuk bilmez. Sen de buraya giremeseydin sen de bilemezdin. Sen de kendini bilemezdin. İstediğin kadar tarikat mensubu ol, maalesef bilemezdin. Ayrıca büyük bir şirke de girerdin. Allah'ın nuru tüm insanlarda mevcuttur. O mübarek olan nurunu senin kalbine, senin yüzüne nakşetmiş. Onun içinde nur ve ruh ikisi de burada, efal ve sıfat ve zat burada. Demek ki nur ve ruh ikisi de Rabbi Teala Hazretlerinin tecellisidir. Ruh ve nurdur. O da efal sıfat zat. Cenab-ı Allah'ın nurları bunlar. Böylece Hacı Bayram-ı Veli'nin buyurduğu gibi, kim bildi efalini, o bildi sıfatını. Anda gördü zatını. Sen seni bil, sen seni. Hem zatını hem sıfatını, hem efalini biliyorsun. Onun sonsuzluğa sonsuz bir uzaydır bu. Onu kolay kolay göremez bilemezsin. Ancak kendini tam manası ile fani etmek zorundasın. Başka türlü olmaz. İnsanın özünün <clears throat> tüm bu alemde mevcut olan bir zerrede görünen Allah'ın insan olan özü olduğunu görüyoruz. Bu insanın Allah'ın esmalarına, fiillerine ve sıfatlarına, zatına dört dörtlük mazhar olduğunu görüyoruz. İşte Cenab-ı Allah'ın özü insandır.
Bu özden Cenab-ı Allah bilindi ve görüldü. Cenab-ı Allah'ın nurunu Bayram-ı Veli kendi bilinceye kadar, Bayram Veli özünü bilinceye kadar Cenab-ı Allah'tan bildi. Cenab-ı Allah'tan işitti. Cenab-ı Allah'tan gördü, özünü bildi. Bayram böylelikle hem kendini bildi, hem Rabbini, bir de sonra bilen ol kendi oldu. Cenab-ı Mevlam anlamayı, kavramayı bizlere ve tüm ümmet-i Muhammed'e nasip ve müyesser eylesin inşallah. Amin.